Markaj'a hoş geldiniz. Spartak Trnava Fenerbahçe maç önü videosuyla sizinleyiz. Fenerbahçe gruplara Nordsjælland zaferiyle başladı. Spartak Trnava ise Ludogorets'e deplasmanda 4-0 kaybetti. Fenerbahçe Nordsjælland karşısında çok iyi hazırlanılmış ve rakibi çok iyi etüt etmiş bir maç görüntüsü çizdi açıkçası. Şimdi Spartak Trnava karşısında da Fenerbahçe'den bir rotasyon bekliyoruz. Fakat rotasyondan bağımsız Fenerbahçe'nin yine doğru stratejiyle kazanacağını beklediğimiz bir maç. Hem ülke puanı açısından hem de Avrupa'da kadro içerisinde oynatamadığı oyunculara şans vermesi açısından kıymetli bir maç. Deplasmana gidecek Fenerbahçe, Spartak Trnava deplasmanına. Rakiple ilgili şunları söylemek lazım. Mihail Gasparik 122 maçtır takımın başında. U19'dan Spartak Trnava A takımına yükselmiş bir antrenör ve takımında 4-3-3, 3-4-3 dizilişlerinin çok sık değişimini ve hızlı uygulanabilmesini isteyen bir teknik adam. Son lig maçlarını izlemeye çalıştım erişebildiğim kadar ve Trnava Ludogorets maçını izlemeye çalıştım açıkçası. Maçtan bazı detaylar vererek maç önü videomuzu sizlere sunmaya çalışacağız. Şimdi öncelikle bir istatistiksel veriyle başlamak istiyorum. Komparazinatör Türkiye bizlere sunduğu veriler ışığında Fenerbahçe ofansif, defansif, birebir, paslaşma bütün istatistik kalemlerinde aslında Trnava'nın çok önünde. Maç başı lig verilerine baktığımızda. Fakat özellikle paslaşmada bir detay var. Hemen görelim. Uzun paslar ve rakip 3. bölgeye yapılan direkt paslar. Hem başarılı uzun hem orada yapılan başarılı pas. Trnava özellikle savunmadan çıkarken uzun pası tercih eden bir rakip. Fenerbahçe bu maçta Nordsjælland maçından farklı olarak geriden kısa pasla çıkan değil, geriden uzun vurmayı da tercih eden bir rakiple oynayacak. Buna göre belki karşılama planlarını hazırlamıştır diye düşünüyorum Fenerbahçe teknik heyeti. Bu bağlamda Trnava'nın rakip bölgeye uzun vurup orada hem kenarlarda hem merkezde topla buluştuğu anlarda soldan ağırlıklı olarak kenar ortası açmayı tercih ettiğini söyleyelim. Şimdi biraz saha üzerinde bazı detaylara değinelim. Fenerbahçe nasıl bir muhtemel 11 ile sahada olacak? Hızlıca ona değinelim istiyorum. Livakovic beklentimiz. Beklerde bir rotasyon ve stoperde rotasyon bekleniyor. Aslında genel olarak kadroda Fenerbahçe bir rotasyon yapabilir bu maçta. Osayi Samuel ve Jadon Oosterwolde'yi bekliyorum. Stoperlerde bir tanesi Serdar Aziz, diğeri Djiku olabilir. Veya daha farklı bir rotasyon da görebiliriz. Ben Becao'nun dinlendirilme ihtimalini yüksek görüyorum. Rakibin hem üçlü hem dörtlü uzun vurmaya meyilli olması ve buna bağlı olarak Fenerbahçe'nin tercih edeceği rotasyonda 4 oyuncunun 3'ünün oynama ihtimali çok yüksek bence. Bunlar İsmail Yüksek, Miha Zajc, Crespo ve Mert Hakan. Bu dörtlüden 3'ünü veya en az ikisini göreceğimizi düşünüyorum. Özellikle merkez orta sahada. Ön hatta ise Batshuayi, Kent ve King. Beklentimiz bu yönde açıkçası. Fenerbahçe bu rakibe karşı daha fazla topa sahip olmayı hedefleyebilir Nordsjælland'a oranla. Bu yüzden kenarlardan birinde İrfan Can'ı görme ihtimalimiz ve merkezde de buna yönelik bir seçim görme ihtimalimiz de var. Onu söyleyelim unutmadan. Rakibin 11'i üzerinden bir detay anlatmak istiyorum sizlere. Öncelikle rakibin Ludogorets karşısında çıktığı 11 üzerinden taktik tahtasında bir detay verelim istiyorum. Şimdi rakip 3-4-3 formasyonuyla çıktı Ludogorets karşısında. Sağ stoperde Kostorina, sol stoperde Kosa, merkez stoper aslında biraz daha önde konumlanması hedeflenen Gorosito. İki tane defansif orta saha Zejkovic ve Bajnovic.
Bekler Mikovic ve Sulek. Orta sahada görmeye daha alışkın olduğumuz Bernard, Ofori ki takımın dribbling merkezi ve santrfor Duris. Bu formasyon bu maçta ikinci yarı 4-3-3'e döndü açıkçası ama 4-3-3'e de 3-4-3'e de çok hızlı geçmeye alışkın bir ekip. 4-3-3'e döndüklerinde ne oluyor? Hızlıca bir görselini görelim. Şimdi az önce taktik tahtası üzerinde muhtemel 11 üzerinde anlattığımız konunun ikinci yarı 4-3'e dönmüş halini görüyoruz. Yine stoperlere genişlik verilmiş. 3 merkezli orta sahaya dönülmüş. Aslında stoperlerin önünde bir tane oyuncu konumlamaya çalışıyorlar. Bu bazen stoper oluyor. Eskilerin tabiriyle ön libero. Bazen de 3 tane merkezli orta saha oluyor. Bunu söyleyelim. Yani Fenerbahçe bu rakibi karşılarken rakip üçlü savunmayla da oyun kurulumunu ve başlangıçları yapsa, dörtlü savunmayla da yapsa Fenerbahçe'nin yine 3 oyuncuyla bu rakibi karşılayacağını ve belki orta sahadan da 2 oyuncusunu dahil edeceğini baskı planına ben bekliyorum açıkçası. Şimdi rakibin dörtlü formasyonda, üçlü formasyonda oyun kurulumunda benzer noktalarını gösterdik. Üçlü formasyonda oynarken Spartak Trnava beklerini yine genişletip merkezde zaman zaman 3 oyuncuyla konumlanıp buraya bir stoper çıkarıp derine getirdiği bir tane santrforu kenarlardan bir oyuncusuyla burada bir yoğunluk yaratmaya çalışıyor. Ama bir problemleri var. Görselle görelim. Bakın Trnava üçlü formasyonla oyunu kuruyor. Merkezde de yine 3 oyuncuyu sağlamış ama takımın pas bağlantısındaki kopukluk ve mesafelerin uzamasını da hemen gözlemleyebiliriz. Fenerbahçe böyle anlarda doğru karşılamayı yaparak rakibin atacağı paslara pas arası yapabilir. Evet, biraz da karşılama düzenleri üzerine konuşalım istiyorum. Çünkü Spartak Trnava'nın özellikle rakiplerin oyun kurulumunda, yerleşimlerinde sezon başı ciddi problemler var. Üçlü veya dörtlü oynarken bu durum değişmiyor. Şimdi Fenerbahçe'nin bu maçta Djiku ile oyunu kuracağını tahmin ederek konuşuyorum. Onunla oynayacağını tahmin ederek. Rakip Fenerbahçe'yi karşılarken özellikle stoperlerin oyun kurmasına müsaade etme ihtimali yüksek bir rakip. Bu bağlamda temel amaçları merkezi tamamen kapatıp üçlü savunmaya da güvenerek 3 forveti savunmak ve merkezden bir yoğunluk yaratmak. Fakat Trnava bunu yaparken yaşadığı ciddi bir problemi gözlemledim ben açıkçası. O da şu: merkezden derin gelen pasları veya merkezden yapılan tek topları savunmakta zorluk yaşıyorlar. Diyelim ki Fenerbahçe sol ya da sağ stoperinden oyunu kuruyor. Burada merkeze gelecek bir derin top, oradan atılacak bir hızlı pasla savunma arkasına doğru kaçan iki merkezini Fenerbahçe'nin görebiliriz ve burada konumlanabilirler. Hatta forvetlerini de bu işe dahil edebilir Fenerbahçe. Bir görsel üzerinden görelim. Ludogorets maçı, Spartak Trnavalı oyuncuların karşılamadaki yerleşim sorununu gözlemliyoruz. 5. dakika. Burada Ludogorets stoperinden derine bir pas geliyor ve derine gelen ilk pası tek topla çok iyi kanada oynuyor Ludogorets'li oyuncu. Devamında ne oluyor görelim. Tek topun devamında Ludogorets'in kenar oyuncusunun çok rahat kullanabileceği bir alan ve dribbling ihtimali doğuyor. Daha iyi bir pas opsiyonuyla değerlendirse Ludogorets maçın başında öne geçecek. Yani şunu gözlemledik. Az önce taktik tahtası üzerinde de gördüğümüz üzere. Trnava'nın üçlü formasyon oynadığı anlarda merkezde yerleşim problemi var ve tek toplara zafiyeti var. Fenerbahçe'nin o yüzden stoperden merkeze atılan derin topa tek pas üretimi bu maçta gol opsiyonu olabilir. Onu söyleyelim. Spartak Trnava'nın karşılamada yaşadığı sorunlardan bir tanesi de şu. Derine atılacak yine ara paslar. Fenerbahçe'nin bu maçta Mert Hakan, İsmail, Crespo ya da Zayt topu kim alırsa alsın Stoperinden aldığı bir topu hemen koşu gösteren kenar oyuncusuna veya santrforuna bir uzun topunu görebiliriz. Burada Kent ya da King savunma arkasına üçlü savunmanın yaşattığı zafiyetlerden ötürü bek stoper arkasına koşuyu gösterip kaleciyle karşı karşıya da kalabilirler. Görselle görelim. Yine Ludogorets maçı. Ludogorets'in oyun kurucu oyuncusu merkeze çok rahat topla buluşmuş ve attığı uzun topa hareketlenen bir kenar oyuncusu var. Az önce gözlemlediğimiz üzere maçta da bunu çok sık yaşadılar açıkçası. Son olarak karşılama sorunlarıyla ilgili de şunu vurgulamak lazım. Livakovic'ten Fenerbahçe oyunu başlatırken beklerinden yaratacağı genişlikle, ki bunu son dönemde Fenerbahçeli oyuncuların iyi yaptığını gözlemliyoruz. Beklerin yarattığı genişliğe bir uzun top gelebilir açıkçası. Çünkü Ludogorets'li oyuncular üçlü formasyonda merkezde daralmayı sağlayıp rakiplere genişliği veriyorlar ve bunu da bekler çok iyi kullanıyor açıkçası. Görselle görelim. Yine Ludogorets maçı. Kaleciden oyunu başlatıyor Ludogorets takımı ve beklerin ne kadar müsait olduğunu görüyoruz. Fenerbahçe'de bu maçta Jadon bu bağlamda kıymetli hale gelebilir. Fenerbahçe'nin Spartak Trnava'ya gol atma ihtimalinin çok yüksek olduğu anlardan bir tanesi de Fenerbahçe'den aslında sezon başından beri gözlemlediğimiz o üçüncü adam koşusu veya koridor kullanımı. Şimdi Ludogorets takımının örneklerini gösterdik. Şimdi Spartak Trnava'nın ligde de bazı örneklerini vermek istiyorum. Son oynadığı maçtan bir görsel. Hemen ekrana gelsin. Bakın burada rakip takım Spartak Trnava'nın verdiği o koridor alanını çok iyi kullanıp yerden sert bir top çeviriyor ve neredeyse gol oluyordu bu pozisyon. Fenerbahçe özelinde düşünürsek de şöyle. Ferdi Kadıoğlu ya da Jadon Oosterwolde, Jadon oynayacağını tahmin ediyorum. Jadon'ın bu koridor kullanımı ve buradan Fenerbahçeli oyuncuların özellikle ceza sahası içerisinde yoğunluk yaratıp merkezinde yoğunluk yaratıp yerden sert çevrilen bir topta şut imkanını da görebiliriz. Tıpkı az önce gördüğümüz görseldeki gibi. Spartak Trnava takımının savunmada yaşadığı zafiyetlere bazı örnekler gösterdim. Bir de şimdi hücumda ne yaptığını görelim. Spartak Trnava'nın en sık tercih ettiği hücum şablonu sol taraftan yapılan kenar ortaları veya driblingler. Bunu tabii sağ taraftaki oyuncularıyla da sık sık yapıyorlar. Daniel ve Ofori'nin özellikle birebir etkinliğini kullanmaya çalışıyorlar. Daniel daha oyun kurucu bir profil gibi geldi bana. Ofori ise dribbling üzerinden oynamaya çalışıyor. Savunmadan uzun topları Ofori'ye atıyorlar. Daniel ise daha sol taraf aksiyonlarının gerçekleştiği anlarda topu alan oyuncu. Trnava tamamen kenar ortası kullanıyor soldan yaptığı aksiyonlarda. Hem Daniel'den hem bekten. Bu görselde bekten yapılan bir ortayı görüyoruz ve içeri hareketlenen oyuncu. Diğer görseli görelim. Az önce bahsettiğim 23 numaralı oyuncu Daniel bekinden topu alıp direkt orta yapıyor. Trnava'nın özellikle sol taraf aksiyonlarında yapacağı kenar ortalarına dikkat etmek gerekecek. Son olarak biraz duran top savunması ile ilgili bazı detaylara değinmek istiyorum. Trnava takımı burada Ludogorets'i karşılarken bilinçli olarak ön tarafa iki tane oyuncu göndermiş ki pasla başlamaya engel olmak adına. Fakat içerideki hareketlilikten de problem yaşama ihtimalleri çok yüksek. Burada Ludogorets'te bir oyuncunun arka direğe doğru perdelerden çıkıp hareketlendiğini görüyoruz ve Ludogorets dönen toplara da daha hazırlıklı gözüküyor. Genel bir yoğunluk var içeride açıkçası. Hem üçlü hem dörtlü formasyonlarda aslında Trnava biraz alan savunmasını tercih eden ağırlıklı olarak tehlikeli oyunculara adam adama gitmeyi seçen karışık bir duran top savunması yerleşimi var. Ama hareketli oyuncuların duran toptan gol atma ihtimali çok yüksek, özellikle duran toplarda Trnava'ya karşı. Lig maçından bir görüntü. Bu da bir kenar ortası. Yine alan savunması daha ağırlıklı bir karşılama şablonu. Fakat arka direkte ve penaltı noktasında iki tane hareketli oyuncunun Spartak Trnava'ya sorun çıkarma ihtimali çok yüksek ki burada da kafa topuna vuruyorlar.
Fenerbahçe'de bu maçta özellikle arka direğe veya penaltı noktasına koşularla giden oyuncunun duran topta alan savunmasında skor üretme ihtimali de var. Maça dair son görselimiz Trnava'nın Ludogorets maçında yediği 4 goldeki ilginç bir tesadüf. Fenerbahçe'de bu işlenebilecek bir alan açıkçası. Birinci gol, ikinci gol, üçüncü gol ve dördüncü golün görselini görüyorsunuz. Sol üstten sağ alta doğru. Hepsinde Spartak Trnavalı oyuncuların nasıl gömüldüğünü ve özellikle yay civarında ne kadar fırsat verdiklerini gözlemlemek mümkün. 4 golde de. Bakın birinci görselde oyuncu yayda yakaladığı opsiyonda uzaktan bir şutla golü attı. Ki Trnava kalecisinin bu maçta uzaktan şutlara karşı çok kötü geçirdiği bir maçtı açıkçası. İkinci görselde Ludogorets o alanı işliyor ve buradan gol üretiyor. Fakat daire içerisinde aldığımız alanda da gördüğünüz üzere yay civarında çok boşluk var. Üçüncü gol yine yay civarında yaratılmış hem savunma hem orta saha arasındaki ciddi bir boşluk. Yine bir şutla atılan gol. Ve dördüncü golde de yayda yine boş oyuncu var açıkçası. Uzaktan bir şut geliyor. Sekenini tamamlıyor Ludogorets'te oyuncular. Dördünde de ortak noktalar yayda bırakılan boşluk, stoper ve orta saha arasındaki o mesafeye kendi yarı sahasında bırakılan mesafe, uzaktan şutlara zafiyet. Fenerbahçeli oyuncuların rakip sahaya yerleştiği anda bu yay etrafını işlemesi gerekiyor açıkçası. Çünkü Spartak Trnava bu alanları savunmakta ve bu yerleşim yapmakta da ciddi sorun yaşıyor. Spartak Trnava Fenerbahçe maçına dair detayları sunmaya çalıştık. Taktik tahtası üzerinde de bazı öngörülerde bulunduk. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Fenerbahçe'ye şimdiden başarılar diliyorum. Umarım bu maçta da Nordsjælland maçında olduğu gibi iyi hazırlıkla beraber rotasyonu doğru kullanarak bir galibiyet görürüz temsilcimizden. Sizler de yorumlarda maça dair düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de beğeni butonuna basmanızı rica edeceğim açıkçası. Kendinize iyi bakın. Markajda kalın.